Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet ben yeleğimi örmeye devam ediyorum. Şimdi sol ön bedeni çalışacağım. 79 tane ilmek attım. Hemen saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 79 tane ilmek attık. Şimdi ee, biz nasıl yapalım hemen modelimizi çevirelim ve diğer ön bedenimizi sol ön bedenimizi bu sağ bedenimiz bu da sol ön bedenimiz nasıl başlayacağız ee, ilmekleri attıktan sonra ben bir sıra ters olarak ördüm. Şimdi ise e, tam tersten başlayacağım bu sağ döşümüzü buradan başlamıştık bu şekilde gitmiştik şimdi tam aksi yönden başlayacağız buradan başlayacağız iki tane iki model olarak bu üç ör bir biz modelini iki taneden başlayacağız hemen yapalım inşallah bir tane ters ilmeğimiz var bir ters ilmek ördüm kenar ilmeği tekrar bir ters örüyorum ve başına doluyorum 1 2 3 tane ilmeği bir edip üçünü bir kesiyorum başına doluyorum bir ters örüyorum tekrar başına doluyorum 1 2 3 tane ilmeği birlikte kesiyorum ve tekrar başına doluyorum bir ters ilmek örüyorum bir iki tane model uygulamış olduk bir tersten sonra 1 2 3 4 5 5 tane düz ilmek örüyorum. Bu modelimizin tam tersini yapıyorum. Çünkü bu ortada e, karşılıklı gelecek şu kısımlar ajurlu kısımlar karşılıklı gelecek modeli yaptığımda zaten görürsünüz. 2-4-5 tane düz ördüm. 2 ilmeği bir edip sağ tarafa kesiyorum. Diğerinde sola kesmiştim. Burada sağa keseceğim. Başına doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar başına doluyorum. 1 2 3 ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Başına doluyorum. 1 2 3 ilmeği bir edip kesiyorum. Burada 1-2 tane modeli uyguladık. 3 ör bir büz modelini. Şimdi tekrar bir ters örüyorum. Arttırmamı yaptım. 1-2-3-4-5 5 beş. Beş tane düz ördüm ve iki ilmeği arkadan girerek sağ tarafa doğru bir kesim yapıyorum. Başına bir tane doluma yaptım. Bir ters örüyorum. Başına doluyorum. 1 2 3 tane ilmeği birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Başına doluyorum. 1 2 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Yine bakıyorum bir iki tane modelimizi uyguladık tekrar bir iki üç dört beş beş tane düz ördükten sonra iki ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum altı tane düzüm oldu başına doluyorum bir ters örüyorum başına doluyorum bir iki üç ilmeği bir edip kesiyorum Tekrar başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Başına doluyorum. Bir, iki, üç tane ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Ve bu son modelimiz bu tersten sonra bir, iki, üç, dört, beş. Burada iki ilmeği bir edip kesiyorum başına doluyorum bir ters örüyorum başına doladım bir iki üç ilmeği bir edip kesiyorum tekrar başına doluyorum bir ters başına doladım bir iki üçünü bir edip kesiyorum başına doluyorum bir ters ilmek örüyorum başına doluyorum bir iki üç tane ilmeği bir edip kesiyorum başına doluyorum bir ters bir düz. Burası kenar oluyor. Arkada ise ilmeklerimizi bu kenar olduğu için bu ilmeği örmeden boş olarak alıyorum. Ve bir tane düz örüyorum. Diğer ilmekleri gördüğümüz gibi düz gördüğümüzü düz ters gördüğümüz ilmeklerimizi ise ters olarak öreceğiz. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğin ters ilmeğim ve burada 1 2 3 düz, 1 ters 1 2 3 3 düz, 1 ters 1 2 3 4 tane düz örüyorum. 2 ilmeği sola bir kez, sağ bir kesim yapıyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Ve burada bir tane ters örüyorum. 1 2 3 düz. 1 ters. 3 düz. Bir ters bu sırayı bu şekilde tamam edeceğim. Evet sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzdeyiz ve arka sırada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Arka sırayı tamamlayıp geleyim. Evet. Tekrar ön yüzdeyiz. Ee, kenar ilmeğimiz ters ilmeğimiz. Tekrar başına doluyorum. Üçünü bir kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir ters başına doladım. Üç tane ilmeği bir edip kesiyorum. Başına doluyorum bir ters örüyorum. Burada bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Solda iki tane düz ilmeğimiz kaldı. Bunu sağ tarafa doğru kesiyorum. Başına doluyorum. Bir, iki tane düz ilmeğimiz var. Başına doluyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayacağım. Sırayı tamamlayayım. Ee, sırayı tamamladıktan sonra arka sıradan örüp tekrar geleceğim. Tekrar ön yüzdeyim de kenar ilmeğim. Bir ters ilmek, bir, iki, üç düz, bir ters, bir. 2, 3 düz 1 ters 1, 2 tane düz ilmek örüyorum. Sonundaki bu 2 düzü sağ tarafa doğru arkadan girerek kesiyorum. Sağ bir kesim yaptım. Başına doluyorum. 1, 2, 3 tane düz 1 ters 1, 2, 3 düz bir ters 1-2-3 bir, düz bir ters bu şekilde sıranın sonuna kadar sırayı tamam edeceğim bu sırayı tamam edeyim arkadan tekrar örüp geleceğim Evet, tekrar ön yüzdeyiz ve bu kenar ilmeğimiz ters ilmeğimiz başına doluyorum 1-2 3 ilmeği bir edip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir ters örüyorum. Başına doluyorum. 3'ünü bir edip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir ters ilmeğim var. Bir düz ilmek örüyorum. Bu 2 ilmeği sağ tarafa doğru yine kestim. Başına doluyorum. 1 2 3 4. Burası ana modelimiz ve tekrar ters ilmeğin başına doluyorum bu şekilde sıranın sonuna kadar öreceğim sıra sonunda arkayı da örüp geleyim sırayı tamamlayıp arkayı da örüp geleyim tekrar göstereyim Evet bu ilk modelimizin son sırası ters ilmeklerimi ördüm. 1 2 3 tane düz ilmek, 1 ters, 1 2 3 düz, 1 ters. Burada 2 tane düz ilmeğim kaldı. Bu ikisini sağa doğru kesiyorum. Başına doluyorum. 1 2 3 4 5 tane düz örüyorum. Bu şekilde sırayı tamam edeceğim ve hemen göstermek istiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane model ördükten sonra tekrar size göstereceğim şu kısma gelince inşallah. Evet arkadaşlar. Ben model kısmını tamamladım. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. 1 2 3 4 5 6 tam model 1 2 3 4 5 6 7 8 tane yarım modelimiz oluştu burada Bu şekilde şimdi ise ön yüzdeyim ve modelimi bir ters kenar ilmeğimden sonra bir ters 1-2-3 düz bir ters. 1 2, 3, düz. Bir ters 1-2-3 düz bir ters. 1 2, 3, düz. Bir ters 1-2-3 düz 1 ters 1-2-3 düz 1 ters 1-2-3 tane düz yani şurada bir artış yapmışız. Evet. 1 2 3 Bir tersten sonra 1 2 3 düz, bir ters 1 2 3 düz, bir ters 1 2 3 düz, bir ters 1 2 3 tane düz, bir tane ters bu şekilde sıranın sonuna kadar tamamen ilmeklerimizi 3 düz bir ters olarak değiştiriyoruz 1 2 3 bunu ne kadar öreceğiz ee, bunu 18 santim öreceğiz santim veriyorum Çünkü herkesin eli farklı İpiğin kalınlığı farklı. Ee, kalınlık incelik dereceleri farklı iplerin. Bir de şişler de çok fark ediyor. İnsanın eli de çok fark ediyor. O yüzden ben santim veriyorum ki santimle çalışmak garanti oluyor. Ölçünüz varsa ölçü kullanın. 1 2 3 düz 1 ters 1 2 3 düz bir ters bu e, burayı bu 3 burayı yanlış yaptım bak. Hemen ilmeklerimi geriye alıyorum. Çünkü burası bant kısmımız. Bu bir tersi yaptıktan sonra başına doluyorum ve tekrar başına doluyorum üçünü bir kesiyorum başına doluyorum ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum burada bu şu kısım oluyor arkadaşlar 18 santimden sonra koltuğu koyacağız koltukta görüşürüz inşallah Evet arkadaşlar Yeleğimizin model kısmını düz kısmını hadi e, örmeye devam ediyorum. Model kısmı bitti, düz kısım 18'e tamamlayacağım. Şimdi burada e, başlarken e, sağ ön beden, sol ön beden. Sağ ön bedenimizi sola kesim yapmıştık, sol ön bedenimizi sağ kesim yaptık. Bakın. sola kesim yaptık ve bir V oluştu. Şu şekilde. Evet. Buraya kadar ördük. Bundan sonrasını inşallah tekrar bir anlatayım. 79 ilmek başladık. Tam model olarak 2, 4, 6 tane yarım model olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taneyi yaptık. 8 tane'den sonra bu kenardaki 3 giden band kısmını devam ettirdik. Diğer kısımları 3 düz, 1 ters olarak ilmeklerimizin tamamını 3 düz, 1 terse çevirdik. Bunu 18 santim yaptık. 18 santimden sonrasını ben tekrar anlatacağım. Koltuk kuracağız. Koltuk keseceğiz. Bir sonraki videoda onları gösterinceye kadar Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.